Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hoş geldiniz bu dergaha. Eyüp Sultan Hazretleri'nin yanında komşu olarak gene geldik, Allah'a şükür. Bir ara epeyce uzun sürdü. Bu defa Allah'a şükür daha kısa, fazla sürmedi Allah'a şükür. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin sallallahu aleyhi ve ahirin. Madad ya Resulallah, madad ya Sadat, Ashab-ı Resulallah, madad ya Meşayih Destur, Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan, Şeyh Muhammed Nazım Hakkani, madad. Tarikatına ve suhbe vel hayru fil cemiyye. Tarikatımız
Yükseğe alalım. Fazla.
sohbetle inşallah başlayalım. Sonra hatim zikir e, yaparız inşallah. Bizim insanlar bu yola güzel yolda geliyorlar. Nefislerini terbiye etsin diye çoğu insan geliyor. Allah'a şükür. Bizde nefis herkeste var. Büyükte de küçükte de, kadında erkekte nefis var. Onu terbiye etmek mühimdir. O da tarikatla olur inşallah. Meşayihlerin yoludur. Meşayihler de Peygamber Efendimiz'den, sahabelerden, ondan sonra tabiinlerden alıyor. Ama tabii insanlar sohbet dinleyip gene bildiklerini okusalar bile o sohbette durmaları e, faydadır onlara. Çünkü Allah rızası için gelmişler. Bu hem sohbet meclisi hem ilim meclisi, bir Allah'ın emirlerini öğrenmeye, İslam'ın güzelliklerini öğrenmeye gelmişler. Bu tarikat onun onların hepsini ihtiva eden Bir güzel bir yoldur. Onun için buraya gelip de sırf Allah rızası için gelmiş olan herkes Allah'a şükür öyledir. Onların Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onları melekler kuşatır, kanatlarını ayaklarının altına koyar diye çok hadis-i şerifler var. Yani bu ilim meclisi dediğin gidip medresede okuyanlar da aynı. Bu nerede varsa böyle sohbet meclisleri, zikir meclisleri, oraya gidenler de aynı şekildedir. <clears throat> Onun için bu meclislerde iyiliği öğrenmek lazım. İyi niyetle, halisane niyetle gelmesi lazım insanın. Allah'a şükür bu da ekseriyetle o öyle oluyor. Tabi buraya gelen herkes dediğimiz gibi hepsimizde nefis var. O nefsi ne kadar kontrol altına zapt etmeye uğraşmamız lazım. O ne kadar zapt edersek o kadar yükseliriz. O kadar Allah Azze ve Peygamber Efendimiz'e yaklaşırız. Onun için bu Peygamber Efendimiz'in hadisi, hadis-i şerif bizim medresede innemel a'mal bin niyat. Ameller niyetlendir. Kim ki Allah rızası için hicret etmişse diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, o Allah rızasının rızası için hicret etmiştir, Allah'ın rızasını kazanmıştır diyor. Yok, hicreti başka şey için, yani o vakit bu genel olarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor ama bütün kıyamete kadar geçerlidir. Kim ki dünya için hicret etmiş, Mekke'den Medine'ye hicret o vakit e, insanlara emirdi, hicret etmeleri emirdi ama bazı insanlar gene o arada e, bizim insanlık halini göstersin diye o zaman bile Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o zorlu zamanında, hicret zor olduğu zamanda bile bazısı bir kadının evlenmek için hicret eden olmuş galiba.
Kim ki bir dünya için yahut sevdiği bir kadını evlenmek için niye, o niyetle hicret etmişse o da hicreti onun onun için olur. Allah rızası için olmaz. Onun için niyetimiz halis olması lazım. Bu meclislere gelenler onu yapmaları lazım. Allah rızası için, başka şey için gelince bir e, esas maksat hasıl olmaz. Esas maksadımız Allah'ın rızası. Her yaptığımız iş onun rızası için yapıyoruz. Kazancımız odur. En büyük kazanç odur. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hicret kim Allah için yapmışsa Allah ve Resulü ondan razıdır diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Öteki türlü o bir dünyalık kazanmıştır, bir evlilik kazanmıştır. O kendisine olmuştur. Onun da daha sonrası e, kendine aittir. Ama bu niyet, iyi niyet e, ilelebet ha, e, fayda olur insanlara. O niyete e, o niyeti yapan insan halis olması lazım. Halis olunca hem ahireti kazanmış olur, hem Allah'ın izniyle dünyayı da kazanmış olur. Dünyalık da kazanmış olur. Allah darda bırakmaz mümin kulunu. Devamlı onunla beraber olur. Onunla beraber olan Allah Azze ve Celle onunla beraber olan daima kazançtadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicret ettiği vakit Hazreti Ebu Bekir'e bakmış, ikimiz varız diye Hazreti Ebu Bekir biraz e, e, kaygılanmış. Demiş, sakın şey yapma, biz iki, bizden Allah beraberdir. Üzülme, hüzün etme, kaygılanma. Allah bizden olduktan sonra hiçbir şey bize tesir etmez.
ferahlatmış Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlar tabi hepsi bize e, derstir. Peygamber Efendimizin, Efendimizin hayatı, e, sahabelerle şeyle insanoğlunun kıyamete kadar e, e, derslerdir. Onlar e, sahabeydi ama gene onlar da insandı. Onların da e, çoğu zaman hataları hatalı oluyordu ama sonra yavaş yavaş e, hepsini e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yetiştirdi, nefislerini yendirdi. E, bize e, örnek oldular. Yoksa başta hepsi insanoğlu, hepsinin hataları, e, çok hatalar yapıldı, çok e, şeyler, yanlışlar yapıldı ama en sonunda Peygamber Efendimizin onlar için eshabım yıldızlar gibi, sahabeler yıldızlar gibi, hangisine uyarsanız sizi doğru yola gösterir, götürür dedi Peygamber Efendimiz. Başta ama e, onlar epeyce bir e, yoldan geçip bu seviyeye yükseldiler. İnşallah bu, bu insanoğlunun yapacağı bir şeydir yani. İnsanoğlu iyilik yapmak isterse, iyi olmak isterse nefsini terbiye edip böyle yüksek mertebelere yetişebilir Allah'ın izniyle. İşte bu dediğimiz gibi her, her adam başı bekçi tutamasın, sen bunu yap, şunu yap diye. İnsan kendisi bu yoldaysa e, muhakkak gayret etmesi lazım. E, ne görüyorsa ona sabretmesi lazım. Yanlış görse de onu e, doğrultabilirse iyi. Yok, kabul etmezlerse gene de sabretmişsin. E, ona e, e, sert davranmasın diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Herkesi, herkesi e, sabırla yola gelir insanlar. Onun için bu e, tarik, yol bazen zor oluyor insanlar için ama en sonunda e, hak yol olduğu için güzel oluyor. İnsanın sonu güzel oluyor. Her işlerde sonu güzel oluyor. Ahir nefeste de güzel dünyadan çıkar. Çünkü bu e, yollar evliyaların yolları, peygamberlerin yollarıdır. O yollara nasip olan, o yollarda nasibi olan insanlar e, yani şanslı insanlardır. Çoğu zaman insanların hiçbir şeyden haberi olmadan dünyayı onlar için bir dünya onlar için her şeyi, başka şey düşündükleri yok. Onlar dünya biraz ellerinden gitti mi ya bir şey oldu mu e, üzüntülerinden ne yapacaklarını bilemezler. Ne, Allah'a şükür mümin olan, Müslüman olan her şey Allah'tandır diye o e, iman olduktan sonra ona her şey güzeldir. Şu e, meşayihler her şey Allah'tan güzel diye razı olup her şeyden mutlu olurlar. Bazı insanlar tabi e, daha e, müptela olan bazı insanlar var. O insanlar da e, sabredecekler. E, bizim rahmetli e, Hacı annenin kız kardeşi vardı. E, Kerime adında Hanım da yani teyzemiz. Bütün hayatı yani böyle sıkıntıyla, şeyle geçti. Hem kızı işte bizim Rafikamız birinci hanım vefat edince üzüntüden on sene ancak yaşadı. Kanserden rahmetlik oldu. İşte dünyada bitti mi şeyi e, eziyeti, baktık bizim e, teyze oğlu Şam'a gitmişti. Şam'da vefat etti o. E, baktı kabristanına bakmış. Adamlar bir tane koca bir bomba atmışlar. Kabristan bile yok. Yani böyle bir müptela kadın ama çok e, şeydir. E, makamı yüksek bir hanımdır. Bu da bu Behlül Fadime de Fadime diyor. Benim çok berbat durumdayım. Mahvoldum, ettim. Benim e, çilem bitmiyor. Dedim kendisine çilem biterse ölürsün. <laughs> Şükret, yaşıyorsun. <laughs> Çile var, yaşıyorsun. Daha çile bitecekse hemen inna lil galu inna lillahi ve inna ileyhi raciun <laughs> gidersin. Onun için bu meseleler böyledir. Her, her şeye e, şükretmek lazım. Allah'a şükredip e, bizim hayatımız Allah rızası için olduktan sonra hiçbir şey kaybetmez. Onu bizim teyze dedi, Allah onu daha yüksek makamlara e, yükseltti Allah'ın izniyle. Allah hepimize onlarla ahirette beraber, cennette beraber olmamızı nasip etsin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.